Bu derslerimizde size özdeğer ve özvektörlerden bahsedeceğiz. XY düzlemini gelebilen veya orijin etrafında dönebilen elastik bir zarla örtülmüş gibi düşünelim. O zaman zarın herhangi X, Y noktası deformasyondan sonra belli bir x eşittir ax artı by ve y eşittir cx artı dy veya matris formunda x, y elemanlarından oluşmuş matrisimiz A, B, C, D ve X, Y sütun matrisinin çarpımı veya büyük R eşittir M matrisi ile küçük r matrisinin çarpımı şeklinde dönüşebilen X, Y noktası olur. Bu durumda M matrisinin deformasyonu tanımlandığını söyleyebiliriz. Burada X, Y noktası veya R ile büyük R'nin birbirine dönüşme özelliği kullanılmıştır. Şimdi deformasyonla yönünde bir değişiklik olmayan herhangi bir vektörün bulunup bulunmayacağını soralım. Yani M'yi sabit olmak üzere R vektörümüz eşittir mü küçük r koşuluna uyan vektörler var mıdır sorusunu soruyoruz. Böyle vektörler dönüşümün öz vektörleri olarak adlandırılır ve mü özdeğerleri dönüşümün M matrisinin öz değerleri veya karakteristik değerleri olarak adlandırılır. Şimdi dersimize öz değerlerle devam ediyoruz. Bakınız, x eşittir 5x eksi 2y olsun. Y eşittir eksi 2x artı 2y olsun. Ve bu dönüşümü ele alalım. Bu dönüşümün özdeğerlerini bulacak olursak, bu dönüşüm matris formunda biraz önce de yaptığımız gibi x, y sütun matrisi eşittir katsayılar şu şekilde yazılacak ve sonuçta küçük x ve y'den oluşmuş sütun matrisimizin çarpımı şeklinde yazılabilir. Matris notasyonunda öz vektör koşulu Büyük R vektörü eşittir mü R vektörü için XY matrisi 5, eksi 2, eksi 2, 2 şeklindeki 2'ye 2 matrisimiz çarpı XY sütun matrisi, o da eşittir mü çarpımında XY olacaktır. Ve bunu denklem şekline tekrar size dönüştürecek olursak 5x eksi 2y ifadeniz mü x ifadesine, eksi 2x artı 2y ifadeniz mü y veya 5 eksi mü x eksi 2y eşit 0, eksi 2x artı 2 eksi mü parantezinde y eşittir 0 olarak yazılır. Böyle bir homojen denklem sisteminin katsayılar determinantı 0 olmadığı zaman yalnızca x eşit 0, y eşit 0 şeklinde çözümü vardır. Katsayılar determinantı 0 ise denklemler bağımlıdır. Bu durumda çözümlerin sonsuz bir kümesine sahip oluruz. Öyleyse bu denklemlerin x eşit 0 ve y eşit 0'dan farklı çözümleri olabilmesi için 5 eksi mü eksi 2, eksi 2, 2 eksi mü şeklinde tanımlanmış determinantın sıfıra eşit olması gereklidir. Bu M matrisinin karakteristik denklemi olarak adlandırılır. M'nin özdeğerleri, yani bahsettiğimiz M matrisinin özdeğerleri, karakteristik değerlerini bulmak için determinant işlemi yapıldığında 5 eksi mü, 2 eksi mü, eksi 4 eşit 0 ve bu işlem gerçekleştirildiğinde bakın çarpımın dağılma özelliğini uygulayarak 0 denklemine, tabii ki bir de denklemimizde eksi 4 ifadesi vardı. Buradan gerekli işlemler yapıldığında mü kare artı 6 eksi 7 mü ifadesine ulaşılır ki bu denklemin çözümü, yani bu denklemin kökleri arandığında 1 ve 6 değerlerine çok kolay ulaşabileceğimiz açıktır. Yani herhangi bir A matrisinin öz değerleri aslında A eksi mü I şeklinde tanımlanmış ifadenin determinantının sıfıra eşit olduğu denklemle verilir. Burada mü ifadesi denklemimizin özdeğerleri, I ile gösterilen ifademiz birim matris, köşegen elemanları 1 ve büyüklüğü 1 birim olan birim matris. A ise öz değerlerini aradığımız matrisimiz olarak adlandırılacaktır. Eğer öz vektörlere geçecek olursak, yukarıda bulduğumuz mü eşittir 1 ve mü eşittir 6 öz değerlerinin öz vektör koşulu için yazdığımız denklemde ayrı ayrı yerine yazacak olursak 2x eksi y eşit 0 ki bu mü eşit 1 içindir. X artı 2y eşit 0 ki bu da mü eşittir 6 içindir. Burada R vektörümüz x, i artı y, j vektörlere aranmaktadır. Öyle ki x ve y ifadelerimiz ki bunlar 5x eksi 2y ve eksi 2x artı 2y dönüşümleriydi. Bu dönüşümleri R'ye paralel bir büyük R vektörünü verecektir. Madem ki öz vektör koşulu için elde ettiğimiz denklemler orijinden geçen doğru çizgilerdir, o halde aradığımız R vektörleri bu çizgiler üzerindedir ve öz vektör koşulunu için elde ettiğimiz denklemlerdir. Bunu bir şekilde sizlere gösterecek olursak, bakınız XY düzleminde V büyük R eşittir 6R. Sonuçta x artı 2y eşittir 0 denklemi şeklinde gösterdiğimiz bir şekle sahip oluruz. Orijinden x artı 2y eşittir 0 üzerindeki bir noktaya uzanan herhangi bir R vektörü ise x eşittir 5x eksi 2y ve y eşittir eksi 2x artı 2y dönüşümüyle R vektörü ile aynı yönde fakat R'den 6 kez daha uzun bir vektöre dönüşür. Orijinden 2x eksi y eşittir 0 üzerinde Ki bir noktaya uzanan R vektörü ise x eşittir 5x eksi 2y, y eşittir eksi 2x artı 2y dönüşümüyle R vektörü ile aynı yönde ve aynı büyüklükte bir vektöre dönüşür. Çünkü mü'müz 1 olarak alınmıştır. Ve sonuçta x artı 2y eşittir 0 ve 2x eksi y eşittir 0 doğruları boyunca olan bu vektörler dönüşümün öz vektörleridir. Bu iki yön boyunca elastik zarın deformasyonu dönmesiz sade gerilme şeklindeydi. Lütfen bunu da hatırlayınız. Bu anlattıklarımızı bir örnek üzerinde size kolayca gösterelim. Bakınız, örneğimiz şu olsun. Satırları 1, 3, 2 ve 2'den oluşan matris ifadesinin özdeğer ve öz vektörlerini sizlere bulalım. Eğer verilen bu matris ifadesinden öz vektörleri bulacak olursanız yöntemimizi hatırlatalım sizlere. Köşegen elemanlarından mü ifadelerini çıkartıp bunun determinantının sıfıra eşit olması gerekiyordu. Ve bu determinant işlemini yaptığınızda mü 1 eksi mü ve 2 eksi mü eksi 6 eşittir 0. Ve bu denklemi bir çarpmanın dağılma özelliği uygulandığında elde edeceğiniz denklem olan mü kare eksi 3 mü eksi 4 eşittir 0'a dönüştürürsünüz. Ve bu denklemin kökleri size mü eksi 4 ve mü artı 1 eşittir 0 ifadesinden birinci kök olarak 4, ikinci kök olarak eksi 1 yazılacağı açıktır. Ve bu şekilde de öz değerleri bulmuş olursunuz. Şimdi bu öz vektör denklemlerine geçecek olursak, lütfen 1 eksi mü x ifadesinde artı 3y ile toplandığında 0 olduğunu, 2x artı 2 eksi mü y ifadesinin de 0 olduğunu denklemlerden hatırlayınız. Ve sonuçta bu denklemlerden mü yerine 4 yazarak eksi x artı y eşittir 0 ve buradan y eşittir x ve sonuçta 1, 1 gibi bir ifadeye, mü eşittir eksi 1 değeri için ise 2x artı 3y eşit 0 ifadesinden y eşittir eksi 2 bölü 3x gibi bir ifadeye ve 3 ve eksi 2 değerleriyle gösterilen ifadelere ulaşmış olursunuz. Ve bu bahsettiğimiz değerler aslında bu öz değerlere karşılık gelen öz vektörlerdir. Ve birim ve öz vektörleri de size bulacak olursak, birinci sıradakini eğer R1 ile isimlendirecek olursak, bu R1 birim vektörünün büyüklüğüne bölümü olan 1, 1 vektörünün 1'in karesi artı diğer birin karesinin karekökü toplamları neticede size 1 bölü karekök 2, 1, 1 şeklinde bir birim vektörü verecektir. İkinci değere ait bulacağınız bir birim vektör ise, ki bu öz vektör yönündeki bir birim vektör olacaktır. Bakınız arkadaşlar, o da size şu şekilde tanımlanabilir. R2 vektörünüz 3 ve eksi 2 ile gösterilsin. X ve Y değerlerine karşılık gelen ifadeler. Buradan R2'nin büyüklüğü bileşenlerin karelerinin toplamının karekökünden oluşmaktaydı. Sonuçta bu vektör yönündeki, yani bu öz vektör yönündeki birim vektörümüz ise bu vektörün büyüklüğüne bölümünden ibarettir ve onu da sizlere 9 artı 4 ifadesinin karekökünden 1 bölü karekök 13, 3 ve eksi 2 bileşenleriyle gösterilen bir birim vektör olarak kolaylıkla tanımlayabiliriz.